Selamünaleyküm hocam. Finale hazırlık ödev 6 için kayıt başlatıyorum. En büyük iki sayıyı bulma programı. Burada yine void olarak bir fonksiyon oluşturdum. Burada büyük bul ismini verdim ona. <clears throat> Öncelikli olarak integer değişkenlerimi atıyorum. Bu atadığım değişkenlerde sayı sıfıra eşit olacak şekilde atanıyor. Bu kullanıcının gireceği sayı olacak. Daha sonra en büyük bir kullanıcının gireceği sayılar arasındaki birinci büyüğü bulacak. Yani en büyük olanı. Daha sonra en büyükten sonra sırada gelen ikinciyi bulması için en büyük 2'yi koyuyorum. İ değişkeni de 10 tane sayı girebilmesi için döngünün içinde kullanacağım değişken olacak. Burada en büyük birinci sayıyı öncelikli olarak sayıya eşitliyorum. Çünkü en büyüğü sayı olarak onu kabul edecek. Daha sonra döngü başlattım bir tane. Bu döngüde for döngüsü. Burada i'yi 1'e eşitledim. Bunun da sebebi 10 tane sayı için istemiştiniz. Burada i'nin küçük olduğu, 11'den küçük olduğu, yani 1 ile 11 arasında 10 tane sayı olacak durumda. İ'yi 1 1 artırarak onu bulmasını istedim. Bunu daha sonra ekrana yazdırarak ekranda kullanıcıdan sayı istedim. Kullanıcının gireceği birinci sayı %d olarak bu sayı i değişkenini belirlemiş olacak. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gibi. Kullanıcı giriş için sayı değerini girmiş olacak. Daha sonra burada şart koyuyoruz. En büyüğü bulmasını istiyoruz. Bunu bulmak için de sayının büyük olduğu durumda en büyük birinci değerden büyük olduğu durumda sayı en büyük olacak. Daha sonra burada ikinci en büyüğü de şu anda döngünün içinde kullanmıyoruz ama en büyük 2 ile en büyük 1'i eşitliyorum birbirine. Çünkü ikinci sırada da onu bulmamız gerekecek. En büyük birinci sayıyı da tekrardan sayıya eşitliyorum ki girilen en büyük sayıyı bulmuş olalım. Eğer buradaki bu şart sağlanmazsa, girilen sayı en büyük birinci değerden büyük değil de küçük ise bu sefer else if şartına geçiyoruz. Burada da en büyük ikinci sayıyı bulmuş olacağız. Bunda da sayı, girilen sayı, sayılar arasında ikinci sıradaki sayı en büyük 2'den büyük olacak. En büyük 2'yi de tekrar burada yine sayıya eşitliyorum. Çünkü ikinci sırada bunu yazması gerekiyor. Bu şekilde döngü tamamlanmış oluyor. Şu şart sağlandığı sürece en büyük birinci sayıyı bulacak. Girilen sayı en büyük sayıdan daha büyükse, eğer girilen sayı en büyük ikinci sayıdan büyük ise de ikinci sayıyı bize vermiş olacak. Daha sonra bunu ekrana yazdırıyorum. Printf ile en büyük sayı %d dedik. En büyük 1 olarak. İkinci sırada da en büyük ikinci sayı diye yazdıracağım. Programı çalıştırıyorum.
Burada sayı girmemizi istiyor. Tekrar giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, buraya 15, 20, 25 dedim. 10 tane sayıyı girmiş olduk. Burada 10. sayı en büyüktü bizde. En büyük sayıyı 25 olarak söyledi. Birinci if döngüsünü yaptırdı. Else if komutuyla else if şartıyla da ikinci sayıyı bulmuş oldu. İkinci sayının da 20 olduğunu bize göstermiş oldu.